Çok ilginç yani.
Şark İstiklal Mahkemesi savcısı Ahmet Süreyya Özge Evren.
Evet.
Zaten mahkeme içinde bulunan tek hukukçu da o bildiğim kadarıyla. Yani meşhur üç Kel Ali'nin, Kılıç Ali'nin, efendim Ali'lerin olduğu mahkeme. Savcı da Ahmet Süreyya Özge Evren.
Evet.
Bir şey diyor, çok ileriki yıllarda sanırım son posta yapmıştı. Kendisiyle yapılan bir mülakatta, 58 tarihli bir mülakat olsa gerek, çok ileri yaşlarında, bir şey hala içimde yumruk gibi acıdır diyor, bir anısını anlatıyor, hatırasını. O da Şark İstiklal Mahkemesi idam emirleri verirken ki mahkemenin tek hukukçu üyesi budur, Ahmet Süreyya Özge Evren. Mahkeme önce idamına, delillerin bilahare toplanmasına şeklinde karar verebilen bir mahkeme.
Diye.
Onun için bir tane delikanlı getirdiler diyor o röportajında. Bir Kürt delikanlısı. Delikanlıyı niye getirdiler, ne yapmış? Ortada hiçbir şey yok diyor. Sordular diyor işte mahkeme heyetimizden birileri delikanlıya. Delikanlı bir tek kelime Türkçe bilmiyor. Mahkemenin verdiği karar şu: Türkçe bilmeyen adam yaşaması gerekmez. Türkçe bilmeyen adamdan ne hayır gelir? Götürün asın bunu.
Az.
Götürdüler ve astılar. Bu hala içimde bir derttir diyor şimdi. Adam yani hala unutmamış, vicdanı varmış.
Demek ki unutmamış, vicdanı varmış, kalmış.
Bunu da itiraf ediyor. İtiraf etmediği neler var Allah bilir. Yani bu o gün yaşanmış şey. O gün mü o günde mi kaldı? Diyarbakır cezaevinde yaşananlar, ben okumaya dayanamıyorum.
Yaşananlar. Tabii. Altan Tan Bey'den ben dinledim.
Düşünün. Onun babası ya efendim.
Babasının anlattıkları işler acısı yani, işler acısı.
Yani söylenecek bir şey kalmıyor orada. Söz bitiyor. Burada aslında vicdan gerçekten de yansızdır. Eğer yanlıysa vicdansızdır. Anlatabiliyor muyum? Burada vicdana hitap etmek lazım. Adama bir portre sunuyorsunuz. Diyorsunuz ki bu portre şunu, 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 şu, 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 şu zulümleri yaptı. Şu kötülüğü, şu kötülüğü, şu kötülüğü yaptı. Şu tecavüzleri, şu efendim zulümleri yaptı.
Suistimalleri yaptı.
Bu portre Romanya'da yaşadı. Ve efendim Romendi diyorsunuz. O diyor ki vay işte falan, vay nokta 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 şu efendim. Bu Rus'tu diyorsunuz. O daha da köpürüyor. Yakışır haspaya cinsinden. Yok, bu portre bu memleketten çıktı.
Dediğiniz zaman.
Adı da Ahmet'ti, Mehmet'ti, şuydu buydu dediğiniz zaman ip kopuyor. Orada vay gidiyor. Bizimkisinin vicdanı külleniver.
Devre dışı.
Devre dışı kalıyor. Evet. Yani orada bir düğmesi var sanki. Bizim içine girince
Girince hiç mizan, ölçü, hiçbir şey kalmıyor. Vicdan Vicdan kalmıyor.
kalmıyor. Kalmıyor.
Hepsi askere gidiyor.
Yani O biraz önce bir başka milletten deyince tepki gösteren o şahıs, o bizden olduğunda o tepkisi kalmıyor.